Selam, beni dinleyen sevgili herkes. Ben Funda. Ne haber? Umarım her şey hepiniz için çok yolundadır. Ben yine hiçbir şeye yetişemediğim bir dönemdeyim. O yüzden podcast'i yine yapamadım. İçimden hiçbir şey yapmak da gelmiyor. Her şey bu kadar hızlı olmak zorunda mı ya? Yetişmeyi başardığımda bu kez de yorgunluktan hiçbir şey yapamıyorum. Bu yorgunluk şaka mı? 9.30'da falan uyuduğum günler oluyor. Bazen de tam tersi. Gece 2 oluyor, 3 oluyor, yorgunluktan uyuyamıyorum. Ama onlar birikince işte bu kez de 9.30'da uyumaya başlıyorum. Değişik bir kısır döngü. Yani hayatımda benim hiç 9.30'da uyumuşluğum yok. Sabahlamadıysam eğer. Ama böyle normal gün ritmi içinde 9.30'da uyumak çok garip. Aa, bu arada pencerem açık. Hava o kadar sıcak ki pencere açık podcast kaydediyorum. Bilmiyorum bunun sese yansıması nasıl olacak, bittiğinde anlayacağız sanırım. Bir de YouTube'un beni gıcık etmesi var. Önce canım jeneriğimi çıkarttırdı bana. Canım jingle'ımı. Sonra da yüklediğim kısa videoları kimseye göstermemeye başladı. Hani nedenini de bulamadım. YouTube'a iş yapmış olan tanıdığım herkese sordum ama tam bir cevap ya da çözüm yolu da bulamadım. Sayfaya girip baktığınızda kısa videoları görebiliyorsunuz. Yoksa ne haber veriyor, ne bildirim <laughs> gönderiyor, ne ana sayfalara çıkarıyor, hiçbir şey yapmıyor. Hani benim için sorun değil, benim için 5 kişi bile dinlese okeyim ben ya. Son 5 kişiye kadar ben yine konuşmaya devam ederim. Çünkü ortaya anlatıyorum öyle her şeyi. Hani dinleyen alsın dinlesin. Ama yani zorla çıkabilen sesimi bir de YouTube mu kısmaya çalışıyor? Ben buna kuruluyorum işte. Ben sana para kazandırmak zorunda mıyım kardeşim ya? Cins misin nesin? Kazanabilsem kendime kazanırım. YouTube'umu düşüneceğim ben. Neyse. Bu para işlerine ne yapacağız kardeşlerim ya? Çözüm bulabildiniz mi? Gelişme bir şey var mı? Yetiyor mu? Ne yapıyorsunuz? Küçülüyor musunuz siz de? Küçüle küçüle nereye kadar onu da bilmiyorum ya. Bir de benim kafam çok dolu bu aralar. Sizin de öyle mi? Yani hep öyle bir odaklanamama sıkıntısı yaşıyorum. Ama yani bugünden, dünden, 10 sene önceden milyon tane konu takılıyor kafama. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Sadece yatıp uyumak istiyorum. Ya da manasızca kısa videolar izlemek istiyorum. Dışarı çıkmak istemiyorum. Evde oturmak istemiyorum. Gezmek istemiyorum. Durmak istemiyorum. Film izlemek istemiyorum. Kitap okumak istemiyorum. Yeni bir istemiyorum evresine girdik. Arkadaşlarımla buluşmak istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum yani. Böyle zamanlarda bir süre o istememe durumunun içinde kalıyorum. Çünkü kendimi biliyorum ki ben bundan da sıkılacağım bir süre sonra. Onu bekliyorum işte, o sıkılmayı.
Hep öyle oluyor çünkü. Ben istikrar <laughs> durumuna tepki olarak doğmuşum. Uzun süre devam eden şeyler beni çok sıkıyor. Bir de yeni yeni çok net gördüğüm bir şey var ki aşırı tez canlıyım. Bir de hemen olsun bitsin istiyorum. Sürüncemede kalan her şey beni sinirlendiriyor, sıkıyor. Bıkıyorum, istemiyorum. Hevesim kaçıyor. Mutsuzluktan da sıkılıyorum, depresyondan da sıkılıyorum, rutinlerden de sıkılıyorum. Mesela iyi gelir diye spora başlasam biliyorum ki <laughs> devam edebiliyor olsam bile birkaç ay sonra ondan da sıkılacağım. Sevdiğim bir şey değil çünkü kalpten yapmıyorum. Sadece sevdiğim şeylerden sıkılmıyorum ben. Çok duygu odaklıyım. Yani zorunluluktan da bir şey yapmıyorum pek. Beni en çok zorlayan şey bu. İster okul olsun, ister iş olsun, arkadaşlık, sevgililik ne olursa olsun beni duygularım yönetiyor. Ben mutsuz olunca, sıkılınca basıp gidiyorum. İşte mantıklı olayım, akıllı olayım, aman ben de çıkarlarımı düşüneyim, iki adım sonrasına odaklanayım, ona göre davranayım falan hiç yok. Bazen şey düşünüyorum, acaba çocukluğumda falan satranç öğrenip oynasaydım yine böyle mi olurdum? Yani o kadar yokum ki hesap kitap alanında. Hayatımdan çıkardığım kişilere, olaylara, durumlara bakıyorum. Bitirdiğim, bıraktığım iş ilişkilerine falan. Hiçbirinde ya ben akıllı olayım, ses etmeyeyim, buradan bana ekmek çıkar, şu olursa bu olur durumu hiç yok bende ya. Şundan da böyle bir fayda sağlarım. Bu kişi de bana böyle bir kapı açar. Hiç hesap kitap yok. Kafam attı mı? Hadi bay. Bunu en çok böyle insanlarla bir araya gelince falan fark ediyorum. Millet ne güzel diplomasi yapıyor ya. Ne güzel gerçek duygularını saklıyor. Poker face desen onlarda. Peki ya ben? Tüm kalbim suratımda. Sevdiğimde, sevmediğimde hemen dilimde. Bir şey olsun, en ufak bir şey. Hoşlanmayayım hemen suratımdan anlarsınız. Hoşuma gideni de anlarsınız. Sevdiğime nasıl davrandığımı da anlarsınız, sevmediğime nasıl davrandığımı da anlarsınız. Ben açık bir kitap gibiyim ya. Keşke böyle olmasam. Yani keşke böyle olmamanın bir yolu olsa, bunun bir kursu, bir öğretmeni, bir şeyi olsa. Çünkü tüm bu düzen bana hiç uygun değil. Bunu böyle kadın erkek olarak ayırmak da istemiyorum. Bu düzen çoğu erkeğe de uygun değil bence. Yüzyıllar önce yaratılmış ve dayatılmış sistem bu.
Özellikle de iş hayatında işte gerçek duygularını benim gibi konuşan, benim kadar konuşan belki 10 kişiyle karşılaşmış olabilirim. Bu kadar içini açan, bu kadar dürüst. <laughs> Yani kalanı sahte. Sahte yani öğrenilmiş hamlelerle hayatta kalıyor. Başarı dediğimiz her ne zıkkımsa onu da onlar topluyor tabii. Haklı olarak hak ediyorlar bu arada, çok emek var. Yani ben duygularımı o kadar tutamam içimde. Yani yalandan konuşamam, laf çeviremem, top çeviremem, ağzımda değiştiremem. Duygulara çok yer yok gibi. O yüzden duygusal iletişime de yer yok. Zaten kadınların iş hayatında aldıkları en büyük eleştiri ya da onlara yapıştırılan en büyük etiket de bu. Duygusal olmaları. Yani sen de kadın olduğun için duygusal hareket ediyorsun. Biraz mantıklı bakman lazım falan gibi argümanlarla uğraşılıyor genelde. Demiyorum ki hepimiz tradwife olalım. Asla çalışmayalım, 7-8 çocuk yapalım. Bağla bahçeyle ilgilenelim. Mutfağa girip ekmek yapalım sürekli. Bu konuda herkesin seçimi okey bence. Yani bana ne? Kim ne yapmak istiyorsa yapsın. Bunu seçene de okey. Kendisi, kendi yaşamı. Ya da demiyorum ki hepimiz çok başarılı CEO olalım, adımızı dağlara taşlara yazdıralım, Forbes'un kapağı olalım falan. <laughs> Yani sadece dengeli ve müşterek bir sistem kuralım. Benim derdim o. Mantık olsun tamam ama duyguları da yok saymayalım. Yani sosyal bir hayatım olsun ama ekmek de yapabileyim ya. Böyle mis gibi çıtır çıtır. <laughs> Yine yemek isteyen tarafım konuştu. Yani sadece iş ya da aşk hayatında değil, her türlü ilişkide, her türlü alanda bu böyle. Duygularını açıkça konuşma, dürüstçe ifade etme, duygularınla karar verme falan her türlü ilişkide yasaklı ya neden? Neden yokmuş gibi davranılıyor? Tüm sistemler sanayi devrimi öncesi erkek egemen kurallarla yönetiliyormuş gibi. Bu da yoruyor. Neden biraz da kendimiz gibi olamıyoruz? Neden biraz da duygularımızı koyamıyoruz? Neden biraz da kendi kurallarımızı koyamıyoruz? Ben bu konuya nereden gelmiştim ya? Kendi yorgunluğumu ve isteksizliğimi anlatacaktım. Nerelere geldim yine? <laughs> Ya bence ülkede ve dünyada olan her şey de ekstra yoruyor. Her şey hepimizi ilgilendiriyor. Yani bu beni ilgilendirmiyor, bu nasılsa benim etrafımda olmuyor, benim ülkemde olmuyor, benim şehrimde olmuyor falan değil. Günlük hayatın koşuşturmacasından yasını tutamadığımız onca şey ilk fırsatta gelip bizi sıkıştırıyor.
Bilmiyorum size de oluyor mu? Yani ortada hiçbir şey yokken bir anda ağlamaya başlıyor musunuz? Durup dururken. Ya da böyle içiniz sıkışıyor mu? Hiçbir şey olmuyorsa rüyanız baskılıyordur belki. Rüyadan ağlayarak ya da içiniz sıkışık uyanıyorsunuzdur. Bir mutsuzluk hali, bir yorgunluk, bir keyifsizlik. Üstünden tır geçmiş gibi. Tabii duyguları alınmış bir makine değilseniz, çünkü öyleleri de var. Onun dışında olan şeylerden etkilenmemek mümkün değil bence. Dışarıdaki onca savaş, insanların benimsedikleri ve kişiliklerinin parçası haline getirdikleri şeyler yüzünden acımasızca öldürülmeleri. İçeride bizi etkilemiyor mu sandınız? Yani sizce bizi etkilemiyor mu? Hadi onları görmedik, duymadık, bizi etkilemiyor diyelim. Ya içeridekiler, gözümüzün önündekiler? Narin vardı birkaç ay öncesine kadar, Rojin vardı. Ahmet Matiye vardı birkaç hafta öncesine kadar. Depremzedeler vardı, depremde, yangında kaybedilen canlar vardı. Toplatılıp uyutulan kediler, köpekler vardı. Yani bunların acısı hissedilmiyor mu? Ben çok merak ediyorum. Azınlık mıyım, çoğunluk muyuz anlamak istiyorum. İsimlerini bile neredeyse artık hatırlayamadığımız o kadar çok canı o kadar arka arkaya kaybediyoruz ki. Yani sanırım ben dışarı çıkmaya da korkuyorum artık. Her zaman gittiğim yerlere giderken ya da eve dönerken ensemin bir yanında hep bir ürperti var. Şu an belki bu insanlar başka insanlar. Demem o ki uzak olduğunu düşündüğümüz hiçbir yere, hiç kimseye o kadar da uzak değiliz. Sandığımız kadar uzak değiliz. Aslında çok daha yakınız. Ve her şey çok daha yakınımızda artık. Beni korkutan şey de biraz bu aslında. Bir süredir toplu taşımadaki insanları inceliyorum mesela. Bunun için vaktim oluyor. Yani gerçekten gördüğüm şeyler, kendilerine ve o aracı onlarla paylaşan insanlara yaşattıkları şeyler insan onuruna aykırı. Ama yapmaya devam ediyorlar. Ve orada müdahale etmeye de korkuyorum mesela. Ya da müdahale etsem de çok kısa kesiyorum, hiç uzatmıyorum. Biri kalkıp bana bir şey yapabilir diye korkuyorum. Ulan burada nefes almaya yer kalmamış, bu kadar insan var. Beni de biri destekler herhalde diye düşünemiyorum. Güvenemiyorum topluma, her şeyden yavaş yavaş çekiliyorum. Bilmiyorum siz de böyle misiniz yoksa daha güven içinde misiniz? Abartıyorsun mu diyorsunuz? Bilmiyorum. Ben bir de bu ülkeye, bu şehre olan umudumu da kaybediyorum bence. Hala çok seviyorum, orası çok ayrı. Ama sadece güvenimi değil, umudumu da azaltıyor gördüklerim. İnsanların birbirine olan davranışlarına bakıyorum, bana olan davranışlarını görüyorum. Ortak alanı paylaştığımız her yerdeki tavırlarını görüyorum.
Zaten önceki 4 metrobüse binememiş birinin kendisini ve diğerlerini düşünmeden 5. metrobüse ya da Marmaray'a ya da her neyse ona kendini sıkıştırmasını görüyorum mesela. Çok acayip bir an biliyor musunuz? Son dakika böyle kapı kapanmadan kendisini kapının önüne konumlandırıyor. İki elini böyle açıyor. Kapıları tutuyor içeriden. Ve sonra kapı kapanırken kendisini herkesin üstüne bastırıyor. Kadın mı var, çocuk mu var, yaşlı mı var, hasta mı var demiyor mesela. Bunu kendine yakıştırıyor. Kendiyle birlikte diğerlerine de yaşatıyor, onlara da yakıştırıyor yani. Ve oradakiler de sesini çıkarmıyor. Ya korkuyor, ya hak veriyor, ya da belki fırsatını bulduğunda kendisi de yapıyor, bilemiyorum. Ona alışmış. Kaburga kemiğinin tam üstünde bir adam daha var mesela, onu taşıyor birkaç durak. Neden? Çünkü yer yok. Neden? Biliyor ki o adam oradan çıkarsa belki birkaç kere daha binemeyecek. Ya da sesini çıkarsa orada bir kavga çıkacak ve dayak yiyecek ya da daha kötüsü olacak. Bilmiyor ki. Üstelik sadece o da değil. Kimse nerede nasıl davranacağını bilmiyor. Sokaklar, AVM'ler, ya her yer, her yer çöp dolu. Kimse çöpüne sahip çıkmıyor. Bir çöpü çöp kutusuna atmak ne kadar zor olabilir? Hiç kimse hiçbir şeyin sorumluluğunu almıyor. Başkası temizliyor diye herhalde. Ya tuvaletlerin halinden bahsetmek bile istemiyorum. Biraz gözlemleyince siz de görürsünüz. İnsan içine karışan biriyseniz de net görürsünüz. Net yani. Ya bu konular gerçekten ağzımı dilimi birbirine dolaştırıyor. Çünkü öfkelenmeden anlatmak mümkün değil. Hiçbir yerde sıra kültürü yok. Hastanede yok, AVM'de yok, markette yok, mağazada yok, konserde yok, tiyatroda yok. Sinemada da aynı. En son gittiğim <laughs> filmde birinin telefonu çaldı. Hani böyle şey diye beklersin. Açık unuttu herhalde, kapatacak. Hayır abi, açıp konuştu ya. Açıp konuştu biliyor musunuz? <laughs> Yani sadece orada da değil ki. Bir restorana gidiyorsunuz sakince yemek yemeye ya da bir kafeye gidiyorsunuz. İşte bir kahve içeyim biraz etrafa bakayım diye ya da belki bir bankta oturup kitap okuyorsunuz. Dank diye ayının biri çıkıyor, elinde telefon, kulaklık bile takmıyor. Car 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 konuşuyor. Yani görüntülü ya da görüntüsüz bu değişebiliyor ama bağıra bağıra konuşması fix. İnsanlar eskiden çekinirdi ya böyle şeylere. Ne değişti? En basiti, hapşururken, öksürürken, esnerken insanlar ağzını kapamıyor. <laughs> Hadi esnemeyi yine geçtim, lanet olsun ama ya diğerleri? Mikrop saçıyorsunuz, biz pandemiyi yaşamadık mı? O kadar maskeler bilmem neler takmadık mı? Niye dışarıya hapşuruyorsun? Niye dışarıya öksürüyorsun? Ya çok garip.
Ve söylediklerim gerçekten inanın böyle elitist bir yerden falan da gelmiyor. Hiç mi sinema görmedi ya bu insanlar? Hiç mi bir restorana gitmedi, bir kafeye gitmedi, bir bankta hiç mi oturmadı? Hapşururken hiç mi elini kolunu ağzına götüren birini görmedi? Ya sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Ama sanki bir gece bir şey oldu ve uyandığında herkes görgü kurallarını tamamen unuttu. Bu kadar vahşice, bu kadar ilkel şekilde yaşamayı ve etrafımıza da bunu yaşatmayı hak ediyor muyuz gerçekten? Ay şimdi aklıma geldi mesela. Yani gerçekliğini bilmiyorum. Videoyu tabii ki izlemedim. Gerçek olsaydı da izlemezdim ama bir video olduğu söyleniyor. Videoda da bir adamın bir AVM'nin etrafında bir yere dışkıladığına dair bir haber olduğu söyleniyordu. Yani o beğenmedikleri kedi köpekler gibi. Bunu hiç aklım almıyor işte. Yani başka ülkeler için söylenirdi de ben bu güzelim İstanbul'da böyle bir şeyin olabileceğine ihtimal bile vermezdim. Bu yüzden diyorum insanlar toplum içinde yaşamayı unuttular diye. Sonra benim nasıl umudum olsun ki bir şeylerin düzeleceğine dair? Okumuşu da aynı, okumamışı da aynı. Yerlisi de aynı, yabancısı da aynı. Belki herkes çat diye donunu indirip yere sıçmıyor ama <laughs> yani bazıları da çat diye bir cümle kurup moralimizin içine sıçabiliyor. Medeni kaldığı düşünülen insanların birbirleriyle konuşurken sorduğu sorular, yaptıkları yorumlar, bunlar da çok ayrı dengesiz mesela. Çok kuralsız. Herkes her şeyi herkese sorabilir, söyleyebilir sanıyor. Kadına ayrı, adama ayrı, evliye ayrı, bekara ayrı, boşanmışa ayrı, çeşit çeşit özel sorular, böyle bir şeyler. Hamileye ayrı, çocuk istemeyene ayrı, para konusu apayrı zaten. Ve vallahi bitmiyor ya bu insanların izansızlığı, bitmiyor. Ya gereksiz bir sınırsızlık var. Ben hiç hoşlanmıyorum bu durumdan. Bence ben bu gördüklerimden bile yoruluyor olabilirim. Çünkü nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum ya. Benim hayatım <laughs> hiç bunlara açık değil, hiç alışık değil yani. O kadar şaşırıyorum ki. Böyleyse bile durum, burada benim değiştirebileceğim ne var? Benim kontrolüm altında olan ne var? Belli ki sadece kendi tepkim var. Belki bir de ortamımı değiştirip değiştirmeme seçeneğim var. Ama başka hiçbir şey yok. Bu insanlara bir şey öğretemem. Onları değiştiremem, dönüştüremem. Onlarla mücadele edemem. Hele tek başıma yapabileceğim hiçbir şey yok.
Diyelim ki bu insanların gittiği yerler, olduğu mekanlar belli. Ben bugün o mekanlara gitmesem yarın başka bir yerde, başka bir şekilde sınanacağım. Başka bir şekilde çıkacaklar karşıma. Ya kalıp beraber yaşayacağım, yaşayabildiğim kadar. Ya da bilmiyorum, işte yadası ne, yadası var mı? Çoğunluk muyuz, azınlık mıyız bir anlasam belki değişikliğe dair bir umudum olurdu. Her şeyin düzeleceğine, görgü kurallarının yeniden hayatımıza gireceğine, herkesin bir diğerine saygıyla davranacağına falan bir inancım olurdu. Kimsenin kimseyi rahatsız etmediği güzel günleri özlemedik mi ya? O günlerde ailemizle, arkadaşlarımızla gezip tozmayı özlemedik mi? Rahat rahat çayırı çimene yayılıp istediğimiz gibi muhabbet edebilmeyi, özgürce yürüyüş yapabilmeyi, gece demeden gündüz demeden dışarı çıkabilmeyi, daha önce gitmediğimiz yerlere gidip yeni şeyler keşfetmeyi. Yani sanki böyle tek çarem kendimi kandırmak, kendimi oyalamak, işte henüz görgü kurallarını unutmamış insanların olduğunu umarak başka bir dünya yaratmaya çalışmak falan olabilir belki. Hani etrafımdaki insanlar zaten öyle insanlar da diğerleri yokmuş gibi davranabilirim belki. Ama zaten hani başımıza ne geldiyse hep diğerlerini yok saymaktan da geldi ya. Bununla nasıl başa çıkılır ben bilmiyorum ki. Sizin varsa aklınıza gelen çareler yazın, söyleyin. Ne bileyim bir community kuralım, bir şey kuralım. Varsa bir öneriniz ben buradan da yayarım. Malum en önemlisi birbirimize sahip çıkmamız ve bir arada olmamız böyle zamanlarda. O zaman belki umutlarımız da yeniden yeşerir. Bilemiyorum. Denemeden göremeyiz. Bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediyseniz teşekkür ediyorum sevgili herkes. Hasta la vista.